Tüp bebek tedavisinin birinci aşaması ultrasonla bakılıp, adette kadının geldikten sonra ultrasonla bakılıp işte yumurtalıklar tedaviye uygunsa onların uyarılmasıdır. Bu genellikle iğnelerle yapılıyor. Eğer yumurtalık bize bol bol yumurta verecekse iğnelerle yapılıyor. İğne tedavisi bir alışkanlık değildir. Eğer yumurtalık bize çok yumurta vermeyecekse, zayıf olan, zayıf rezervli bir yumurtalıksa o zaman bazen hiç iğne kullanmadan haplarla da yumurta üretimi yapılabiliyor. Dolayısıyla iğne tedavisi eşittir tüp bebek değildir. Tüp bebekte o yumurtalıkların uyarılması aşamasında ne tedavisi yapılacağı, hangi iğnenin ne kadar kullanılacağı ya da kullanılmayacağı tamamen bir göz tecrübesidir ve ultrasonla yumurtalığa bakıp rezerv değerlendirildikten sonra ilacın dozuna ne kullanılacağına karar verilir ve başlanır. Aşağı yukarı adetten itibaren bir 10 gün kadar yumurtalıkların uyarılması dönemi sürer. Bir yandan ultrason takipleri yapılır ve ultrasonla gözüken yumurtaların ne kadar estradiol hormonu ürettiği de araştırılır kan testlerinden ve yumurta sayısıyla ulaşılan estradiol değeri birbirini dengelediğinde, yani mesela 20 tane yumurta görüyoruz. İşte kan değeri de yumurta başına 200, yani 4000 civarlarına geldi. Diyoruz ki tamam, bu yumurtaların artık toplanma zamanı gelmiştir. Yumurta toplama işlemi laboratuvara yakın bir ameliyathanede genel anestezi altında yapılır. Hiç ağrılı bir işlem değildir. Zaten hasta uyuyor olur. Uyandıktan sonra yumurta toplama işlemi bittikten sonra yatağında bir yarım saat, bir saat dinlendirilir. Ondan sonra evine gider. Kalan işlemler, yumurtalar nasıl çıktı, kaliteli miydi, spermle birleşti, güzel embriyo oldu mu, bunlar laboratuvarda değerlendirilir. Güzel olan embriyolar da bazen taze denemede yumurta sayısı ve kadının hormonları elverişliyse, bazen de dondurulmuş olarak bir sonraki ayda rahmin içerisine konur ve konduktan 12 gün sonra da gebelik testi yapılır. Başarılı olup olmadığı araştırılır.